Geldim diğerine. Şimdi bakın gene bir and paralellik ekleme geliyor. It ve o doesn't cease. Cease ne demek hocam? Durdurmak. Durmaz. With the end of programın bitişiyle durmaz. Çünkü when the news is over, haberler over bittiğinde you are still, sen hala bir geri dönüt. Next day, gelecek günün bir return, gözden geçirişiyle tutuluyorsun. For an early morning newscast, bir sabah programı için. Which in turn, böylece bu yüzden will, bir sonraki program gelecek. And so on, bu böyle devam edecek. Şimdi ben o zaman şurada neyden bahsediyorum? Durmayan, peşi sıra gelen bir programın bitişiyle bitmeyen bir süreç. Öncesinde neyden bahsediyor? Bir de onu tutacağım. Şöyle bir tutuyorum. İzleyiciler tutulurlar. Keep watching with. Hani exclusive stories, dikkat çekici hikayeler, hikayelerin sözüyle tutuluyorlar. Keep watching, izlemeye devam ediyor. Good looking, iyi görünümlü hostlar yani ne derler bunları spikerler tarafından ve iyi bir journalism, gazetecilik tarafından tutuluyorlar. Şimdi ben burada izlemeye devam, izlemeye devam. Burada da izlemeye devam. Konu bu. O zaman şurada da izlemeye devam olmalı. Yukarıdakine atıf yapacak olan bir şık istiyor benden. Atıf ifadeyi bulduğunuzda cevap bitmiş olacak aslında. There is, there are bir öncekine atıf olmaz. There is, there are vardır, mevcuttur, bulunmaktadır demektir hocalarım. Tüm sistem olabilir. Yani bir önceki bahsedilen tüm sistem ona atıf yapıyor olabilirim, olabilir. Şöyle bir the best olmaz çünkü o belirteç süperlatifin belirteci. Bursa'ya baktığımda herhangi bir atıf göremiyorum. Adana'ya baktığımda şuradaki where eğlence ve haberler sektöründen bahsediyor. Buradaki aktörlerden bahsediyor. Spesifik. Bir Denizli'ye bak diyor bak hocam. Bir bakalım. Bütün sistem tasarlanır to stop you, seni durdurmak için. Seyirciyi durdurmak için from using remote control button, yani o uzaktan kumanda düğmesinin to switch, hani kanalı atlayacak, kanalı geçecek düğmeden alıkoymak için bütün sistem. Zaten şurada kilit var. Seni durdurmak için tasarlanır. Ve ne diyor devamında? Ve it doesn't cease with. Ve bu bitmez. Programın bitişiyle bitmez. Sen izlemeye devam edersin. Beni sistem devam ettiriyor. Konu bununla ilgili. O yüzden doğru cevabın ne olacak? Denizli.